Allah dostları ile bir oturuş, bir an, bin sene riyaz, riyasız ibadetten daha eftaldir buyuruyor. Bin sene riyasız amel etmek. Kardeşlerim, bunu konuşmak kolay. Okuyoruz, dinliyoruz. Ya Rabbi anlamaya muvaffak eyle. Bir Allah dostunun huzurunda, hele kamil mükemmel bu dostlarının huzurunda bir an durmak bin sene ibadetten eftalmiş. Bir de bir Ehlullah'ın huzurunda bir an durmak ihlas üzere yüz elli sene ibadetten eftaldir. Kardeşlerim, ne dersiniz buna? Bak şimdi biz bu nimetin içindeyiz elhamdülillah. Efendi Hazretlerimiz teşrif buyuracaklar ve huzur-u şerifinde duracağız. Bu var ya bu an yüz elli sene ihlas üzere ibadetten eftaldir. Aman göreyim sağa sola bir ağaç bir tarafa bakman caiz olmaz. İhlas üzere yüz elli sene ibadetten eftaldir. Kardeşlerim, ne dersiniz buna? Bak şimdi biz bu nimetin içindeyiz elhamdülillah. Efendi Hazretlerimiz teşrif buyuracaklar ve huzur-u şerifinde duracağız. Bu var ya bu an yüz elli sene ihlas üzere ibadetten eftaldir. Aman göreyim sağa sola bir ağaç bir tarafa bakman caiz olmaz.
Diyor ki dikkat edin ha, sağa sola bakmayın. Evliyaullah'ın yüzüne bir an rabıta ile nazar etmek yüz elli yıl ihlasla, oraya Allah'a koymuyor. Uyanacağız ya yani, onu söylemezse yutarız. yüz elli yıl ihlasla ibadetten daha hayırlıdır. Menzilin bir şeyhi vardı, hocası, alimi, burada vefat etti dört sene falan önce tak, takriben, Yahya Pakiş. Ulaşamadım kendisine. Dedim, ulaşayım da izah edeyim, belki hoca ikna edebilirim, anlatabilirim dedim. Vefa etmedi, telefonuna ulaşamadım. Ama kitap yazdım. O kitapta bunu zikrettim. Kim ki diyor tövbe ile bir hatme yaparsa yüz otuz üç kez Kur'an okumuş, hatmetmiş sevabına erer. Ona denktir bir hatme. اَتَقُولُونَ عَلَى اللّٰهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Sevabın merci Allah. Ecrin merci Allah. Rahmetin lütfu merci O. Malikül mulk. O. Ne zaman haber geldi sana biz bilmedik. Ne zaman Allah seni seçti, kullarının içinden bu ilmi ve haberi insanlara yaymakta seni tercih etti, haşa tavsiye etti bize. Ve sen diyorsun ki bir hatme yüz otuz üç kez Kur'an hatmetmektir. Ela lanetullah ale zalimine vel kazimin. Yetmiyor. Mevlana Hazretleri de demiş ki altı bin kez.
Ticanilerin Deccal, tağut bir şeyhi vardır. O şeyh de der ki kim salavat, bir salavat-ı Muhammediye'de bir salavatları var. İnşallah yanlış hatırlamıyorum. Orada diyor ki kim bu salavat-ı şerifeyi okursa altı bin kaç yüz kez Kur'an'ı hatmetmiş sevabı alır. Allahu Ekber. Yahudiliği görüyor musunuz? İsmaililiği ve Batiniliği nasıl İslami toplumların içine girmiş.